Annem etin şeyini koydu. Et diyorum ben de. Anne manca maşallah mancarı. Et ne ya? Anne et yanında.
Et mancar.
Mancarı çok güzel olmuş anne.
Evet.
Merhabalar arkadaşlar, günaydınlar, hayırlı günler, selamlar olsun. Bugün annem ne yapıyor? Bugün annem Zonguldak yöremize ait saltana mancar denilen artık döşeme mi derler, saltana mı derler, iri iri özellikle mancar pişirecek. Hadi bakalım annemin yanına.
Saltana yapacağım, hiç yapmadım ya.
Bakın. Annem saltana yapacak.
Bundan dolma olmaz.
Evet bakın şöyle. Kızım ne kesiyorsun be? Evet. Evet annem güzel kesti. Bakın göster mancarıyı. Oo. Evet arkadaşlar bunlar şey. Annem buna şey yapacak. Saltana yapacak bunlar annem. Mancar pişirecek yani. Hadi bakalım.
Tohum olsun Hakan.
Tohum olsun mu?
Şu.
Hmm.
Bak bunlar olan hep
Turşuluk şu mak. Anne turşuluk şu mancar burada bak. Aha. He? Turşu yapmayacak mı? Ama o zaman kabuskaya şey yapacak mı?
Saltana yapacağım.
Ama salata içinde o zaman eziliyor. Bunu yapma o zaman fazla olur.
Ne yapacağım? Bu maşallah.
Ne güzel olmuş hani onun aylığı.
Ne güzel bak.
Evet.
Pazar.
Annem vallahi mancar çok güzel.
Evet bak. Tosun gibi.
Hani? <laughs> Evet.
Bak dolma bak bak.
Gerçekten maşallah çok güzel. Dolmalıklar da annem. Göster bakalım. Bak burada bıçağı var senin.
Bu ne bak?
Evet. Kedi koşuyor bizim gene.
Ot bizim bakın bak. Orada bir şey de şurada bir çelim.
Maydanoz otunu temizlemeli.
Yarın yürü.
Evet arkadaşlar bakınız. Mancarlarımızda son durum. Bitmek üzere. Tükendi. Anam mancarla yattı, mancarla kalktı. <coughs> Bak şurada var anne. İyiymiş o. Şu da güzel. Bak şu da güzel. Evet annem mancarlarını. Bu mancarlar soğukta dürülüyorlar arkadaşlar. Değil mi anne? Yani soğukta üşümemek için onlar da kendilerini bir nevi <laughs> korumaya alıyorlar. Evet. Tavuklara atıyor annem, tavuklara.
Ali! Ne geldi?
Ali abi neredesin Ali abi?
Şöyle yapmaya başlıyorum. Şöyle bak. Ya.
Şuradakini de kalalım anne. Alacağım da. Yeter mi?
He?
Yeter mi?
Fazla yenmez ya.
Bu az
Hep görmemiş abla bak.
dürülmüşler. Dürme alma anne, kara al kara.
Hakan şu bacak kısa bunu. Ha, bunu bacak uzun.
Uzun mu be?
Hatta şey bak bunu bak bak durmamış bak.
Ha.
Ayak değil.
Şöyle. Kenarda kalıyor.
Hakan bak şu dursun.
Dursun. O yanına bağlarsın onu, tele bağlarsak.
Dur bakalım. Şu da dursun Hakan bak şu kenardan.
Tele bağ şunu. Dursun. Bak böyle gıdıklar koy anne.
Şu değil şu Hakan. Yatmış bu.
Ne elbise.
Bak ne yapacaklar?
Bak burada var.
Bu hocam merhaba.
Yine koyacağız gel şey yıkılmış ya.
Merhaba bu hocam.
Merhaba, merhaba.
Sesin çıkmıyor.
Sesim çıka, çıka.
Hay bakıyor bakalım buradan ne var ne yok.
Ha, herkese selam, günaydın.
Annem babama çağırdı. Ali Ali diye diye çağırdı.
Şimdi kesmiş şuradan. Hakan balta koysayalım.
Balta nerede?
Hamlum nerede?
Biz bostadan götürdük mü? Şurada balta. Balta şurada.
Nerede?
Şurada.
Şimdi kesin bu yandan doğru.
Evet arkadaşlar. Baltamız da burada. Mancarımızı alıyoruz.
Böyle.
Ağlaya tutuyoruz burada. An tavuklar giriyorlar ama.
Kaya tutuyor. Bay. He?
Tavuklar mı giriyorlar?
Yıkılmış yani.
An biz bir bakıyor. Doğuracak mı olsan bu inek?
Orayı beğenmedi o be.
Beğenmedi mi?
Nasıl diyor? Destek bir palet olsa diyor ağrısı var, ağrısı yok ağrıları var.
Ağrısı var mı? İneğimizin ağrısı varmış. Doğuracakmış ineğimiz.
Yoz ağrıları var.
Tabi artık ne doğum yaklaşıyor. Evet. Mancarımızı aldık. Şimdi yıkamaya gideriz. Değil mi anne? Mancar şimdi yıkanacak mı? Hadi bakalım. Mancarımızı yıkayalım. Yeni yılın ilk günleri.
Evet.
2021'in ilk günleri. İlk günlerini yaşıyoruz değil mi anne?
Unutma bak. Evet.
2021'in ilk günleri arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Ali atmış şurada şey var bak.
Hayırlı seneler herkese. Bu mancarı kokları bir şey sobada yanıyor mu?
Yanıyor ama
Hani değil mi?
Yok karalonu da almalı bak. Dipte.
Çok mancarı alacağım anne, ne bileyim ben. Çok mancar kim yiyecek be?
Şimdi. Kayboluyor.
Kaybolma.
O zaman gel ha.
İri iri doğrayalım anne. Yeter mi anne?
Yeter.
Hadi bakalım, annem aldı mancarını.
Şu şey o yandan kesildi böyle.
Ara ara dolmamızı da yapıyoruz. Mancarımızı da yapıyoruz. Öyle gidiyor bugün değil mi anne?
Ha.
Şimdi bundan saltana mancar yapacağız.
Oraya götürürüm.
Saltana mancar.
Götürürüm oğlum köyde.
Saltana mancar nasıl olur arkadaşlar? Hep beraber izleyelim, görelim.
Değil mi? Yok sana yok mu katalım?
Evet. Nereye gitti ne? Al örüğü kesme gı. Teli tutar teli. Orada tel tutar o. Çıkaramazsın ki sen orada.
O yana çıkacak.
Çıkmaz. Ağacı bütün şey oldu oraya. Bak şu kuyuda örükler var. Dursunlar kenarda. Mancarlarımızı topladık. Şimdi burada sarımsak mı bakıyor?
Güzel seyrek etmiş bak.
Çok güzel sarımsağımız arkadaşlar bakın. Ama burası sarımsak çok güzel oluyor bizim.
Bak bu dostum hep alacak.
Pat pat olsa pat pat mı sürerdik. Bak yukarıda güneş gören yere daha güzel değil mi baba? Güneş gören yere daha güzel değil mi bahçe?
Ya zaten buraya bütün yemiş yaptın.
<laughs> <laughs> Yemiş yaptım babacığım, yemiş. Yemiş yürüz diye. Annem ot biçiyor. Ne ot bir bu bak. Beğenemedim. Hangi ot vereceğine? Otla oraya ona mı vereceğine?
Yapı değil ki.
Annem ot biçiyor. Anne bu ocak ayında ot var mı ya? Bakın gördünüz mü, bizim karımız böyle yemişil işte.
O pırasayı oldu diye şeyde.
Çok yeşil ya. Onu yarın biçiyoruz, boş ver.
Bir şey biçmiş dursun. Patates sürdürüz buraya.
Evet. Anneciğim ne yapıyorsun şimdi bakalım?
Böyle saltana mancar.
Saltana mancar bostana ikinci, üçüncü, ikinciyi yıkadık. Üçüncüyü burada yıkıyoruz. Mancarlarımızı annem doğradı, temizledi. Şimdi buradan şey yapıyoruz.
Oy, soğuk çıktı. <laughs>
Rüzgar çıktı, soğuk yok.
Oy.
Yağmurluymuş hava.
Yağmur değil, mancarım bir be.
Evet. Emine abla, Muhammed abi. Hanife ablamı söyle, böyle saltana mancar çok yapmıştır o.
Evet.
<laughs>
Hanife abla, yeni eli kutlu olsun Hanife abla, Emine yenge.
Hayırlı seneler.
Mancar pişiriyorum bak, saltana pişiriyorum böyle kocaman kocaman.
Kocaman kocaman, iri iri.
Ay. Süper.
İri iri saltana pişiriyor. Saltana mancar. Böyle çatal dak dak ye.
Ne yiyeceğim ben?
Eline yiyeceğimi.
Neymiş tay sarağını oy.
Özekli özekli.
Evet.
Evet, özekli özekli mancarlarımız. Bakın hani iri iri de oraya. Bunu döşem mancar diyelim. Döşeme diyelim buna.
Ben döşeme bilmem.
Döşeme mancar nasıl oluyor ben bilmiyorum. Bunu haşlayıp da kavurması çok güzel oluyor.
Evet, ben döşeme.
Onu da bir kere yine onun yaynası yapalım. Haşlayalım bunu. Sonra şey yapalım. Bunu haşlayalım. Soğanla tavada kavuralım. Anne.
Böyle çocuk gene böyle.
İşte börtçe diyorum ya. Haşlayalım diyorum ya.
Fazla ay gazeti.
Bir kok mancarı yeter sana. Çayı yanında yersin anne.
Soğanı gele.
Soğanlı gele yersin anne.
İnşallah.
Ocak ayında mancar yiyor. Tadı böyle çıkar bunu.
Ne yapayım? Dün ettik bu mancar yiyor.
<laughs> Evet. Bizim günlük işler böyle bu şekilde devam ediyor. Hava bugün yağmurlu gibi. Ama bilmiyoruz yağar mı yağmaz mı. Annemin günlük işleri devam ediyor. Mancarını yıkadı. Bak şimdi suyu içinde doğradık yine tekrardan. Burada da yıkadık. Üçün dördüncü yıkıyor şu an.
Hadi tut şunu.
<laughs> Dökelim dur.
Rüzgar var bak. Allah Allah.
Rüzgar var evet. Yağmurlu hava çünkü.
Hadi yağmur yağmadan yapalım şunu. Hamurum da açmış tut.
Hadi bakalım.
Elini tut bulmadım ta.
Hadi bakayım. Hadi bakayım yavaş anne. Hadi bakalım. Annem mancarını şimdi bakın.
Ali ben oradan yiyoruz hadi.
Alim zaman kahvaltı fazla yedi herhalde ağır, o yüzden.
Çok gidiyor.
Ha, bisküvi tatlısı yediği için gidiyor. Evet arkadaşlar. Ateşimiz yandı. Suyumuz kaynaya. Yine kara ocakta, isli ocakta, isli tencerede, kara tencerede bizim yöresel olan pancarımız, mancarımız, bizim Zonguldak'ın mancarı. Ateşe koyduk. Şimdi annem içine atacak. İsteyen yağın içinde yapabilir, isteyen suyun içinde. Biz suyun içinde. Annem şimdi mancarını atıyor. Hadi bakayım at anneciğim mancarıyı. Annem şimdi mancarını atıyor arkadaşlar. Bakın suyun içine atıyor annem mancarını. Bakınız. Bunu yağın içine atana da oluyor. Yani yağın içinde yağı kayboluyor diye, annem salçası kayboluyor diye biz bunun içine tekrardan soğanlı yağ atabiliriz.
Tamam.
Evet şöyle.
Yeterli.
Haşlanacak mı hani böyle bu?
Haşlanacak.
Ha. Arkadaşlar bu şekilde haşlanacak bu.
Yapacak içine.
Ve pişecek. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Mutlaka imkanı olanlar kara tencerede, isli tencerede pişsinler. Köy hayatı böylesine doğal ve güzel. Gerçekten olduğumuz yer köy değil bizim, mahalle. Mahalle olmasına rağmen her şeyimizi yaşayabiliyoruz. Çok güzel. Bakınız. Şuraya mesela mancarı yapraklarını attık. Tavuklar yiyorlar. Hiçbir şey sıkıntı değil. Babam da oturuyor. Babacığım oturuyorum be. Rahatı nasıl, iyi mi?
İyi.
Mancar yiyeceğim mi mancar?
İyi.
Saltana mancar bu.
Saltana iyi olur.
Saltana. Bizim burası saltana değil la. Bazı yer döşeme mi değil la bilmiyorum artık. Ne değil anne?
Ben saltamıyorum, başka bilmiyorum.
Biz saltana biliyoruz yani adını, iri iri doğrarız. Haşlar gibi olur. Öyle oluyor yani. Canı sıkılmasın. Ben şöyle size konuşuyorum biraz. Şurada bitsin bakalım. Tren de geliyor. Güneş bir açıp açıyor bir kapaya bugün. Hadi bakalım. Şöyle odunları koyalım mı? Bakın. Bakın şimdi tren geliyor.
Boyu çok uzun bunun. Bu burada bir şey dursun. Annemin yanına gidelim bakalım. Ne yapıyorsun ki?
Soğan doğruyor.
Ben seni evde arıyordum ya.
Hamur açacağım, tepsiyi yıkayayım.
Ha, annem şimdi soğanını soyuyor. İri iri doğrar anacığım, iri iri. Ağzımıza iri iri gelsin. Mancar iri iri olunca <laughs> soğanı da iri olsun ki o da ağzımıza gelsin.
Soğan fazla herhalde.
At boş ver, daha iyi olur. Evet. Annem soğanı da içine atıp aynı soğan gibi onu da mancar gibi o da haşlanabilir yani soğan sorun değil. Kavurmasını da kavurup da atabilirsiniz içine. O arzuya nasıl kaldımsa değil mi anne?
Evet.
Arzuyuz nasıl, gönlünüz nasıl isterse salçalı sosuyla da kavurabilirsiniz.
Biber de işte.
İçine mancarla birlikte de haşlayabilirsiniz. Nasıl isterseniz tadı ve tuzu o şekilde onun gider. Arkadaşlar. Nasıl isterseniz öyle olur.
Bir çürümüş ya.
Soğan dikelim hani sereye.
Bir şey de bir tamam mı?
Bilmiyorum ki.
Beyaz adı beyaz adı.
Beyazda da vardır ya.
Kim atıyor?
Onları sereye dikelim. Dışarıda dikiyoruz anne. Dışarı çok üzüldü soğanla ya. Onu Mart'ta dikelim anne. Mart'ta diktim mi Nisan'da yürürüz.
Tamam.
Tamam mı anne? Evet. Annem soğanını doğradı. Hadi bakalım. Burada da bakalım pişmiş mi? <clears throat> Aa, bakın nasıl aşağı inmiş. Bunun turşusu çok güzeldi böyle haşlayıp da. Bakın haşlanmış. Aşağı doğru senmiş. Senmiş. Altı da yanıyor. Odunlar azalmış yana yana.
Koç.
Hadi bakalım. Annem kaç dedi.
Fazla karıştırma.
Karıştırma canım fazla.
Ha.
Hadi bakalım.
Altını yak.
Yakay anacığım yakay. Dur bakayım yakay hocam altınsa. Hadi bakalım.
O da olur mu?
Şöyle. Odunlarımızı atalım. Bakın. Şöyle yansın. Hadi bakalım. Kara tenceremizde saltana mancar. Teyze iş başında. Yemeğini bıraktı. Şimdi de annem ekmek yapıyor. Anacığım bu ekmek ne ekmeği şimdi? Soracaklar sana.
Meç.
Bu kömeç. Mısır unu var mı içinde?
Bak.
İçinde az bir mısır unu var bunun arkadaşlar. Tekrar söylüyoruz. Bunun tarifini söyle anneciğim.
Vallahi beyaz un, mısır unu, yarım bardak yağ.
Evet. Evet. Evet.
Ben süt de kattım bir bardak.
Sıcak su, ılık su, parmak yapacak, yoğuruyor.
Yoğuruyorsun. Maya?
Maya da var içinde bir paket.
Nasıl bir ne maya? Kuru maya mı?
Kuru maya, pak maya.
Ha, bir maya, instant maya mı ne oluyor? Şöyle tek kullanımlık değil mi?
Evet.
Tek kullanımlık kuru mayalardan. Bunu böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İçine unun ne kadar mayasını beyaz ununa kadar, mısır ununa kadar.
Göz kararı yapacak. Tepsi büyüklüğüne göre.
Ama mısır unu çok yok içinde, bunu söyleyelim.
Fazla değil.
Yani 3'te 1'i mısır unu anca. O da anca. 3'te 2'sinden fazlası beyaz un. Lezzet katması için annem bunun içine mısır unu kattı. Karadeniz'in meşhuru değil mi anne bu?
Evet.
Karadeniz'in meşhurudur bu. Mısır unu yani. Zonguldak'ta kömeci meşhurdur. İçi geç ceviz asaydık biz anne, ceviz.
Ha?
Bunun için keşke ceviz asaydık böyle ama geçti. Yaydı bir kere.
Şöyle içi nasıl karıştırıyor mu?
Karışmaz ki, yağ attı ya. Ya bir takını yaparsın anne. Bir takına yoğurkan mı yapacağı atacak?
Bir sorun katmayacağız ama.
Yoğururken atarsın içinden anne cevizi.
Taksın yaparız.
Hadi bakayım.
Bir tane zaten 2 gün sonra.
Ha, iyi.
Yarın nasıl yaparız yine.
Biz bunu evde köpeklerimiz var. Kedilerimiz var. Onlarla birlikte yiyoruz.
Köpekler açlar bak.
Yani kendi başımıza biz bunları hiç yiyemiyoruz. Yemekleri de aynı şekilde. Bu da çok yapıyoruz ama biraz da biz XL olduğumuz için. <laughs> Değil mi anne?
Fazla yiyoruz.
<laughs> Yani biraz XL biz olduğumuz için biraz da fazla yiyor tabii haliyle.
Kilo aldık bak.
O yüzden diyoruz ki şimdi annem saltana mancar yaptı. Yapıyor bir şey dışarıda. Ben bunu o videoya eklerim. Şimdi de ekmeğimizi yapmaya başladı. Annemin günlüğü. Şafak'ın günlüğü. Adını soruyorlar anne sana.
Adım Şafak. Şabaniye.
Ne?
Şaban adım. Bana soruyorlar pazarda adını diyorlar var. Şabaniye diyorum ben de.
Şafak Nur. Annemin adı Şafak Nur. Olsun. Annemin adı Şafak Nur. Erkek adını benziyor diyorlar ama
Ya da Nur var mı?
Nur var mı yanında? Evet. Annemin adı Birleşik. Nur eğri ayrı değil, değil mi?
Birleşik Şafak Nur.
Ha, annemin adı Şafak Nur Birleşik. Şafak Nur diye ayrı değil. Şafak Nur diye. Demek onu yazarken oraya yazan memur dedi ki belki demiştir.
Aynen.
Bunu Şafak dersek erkek derler demiştir. Yanına Nur ekleyelim demiştir anne.
Muhtemelen öyle pek artık bilmiyor ki anne.
Bence sen onu orada yapan memur Nur'u kendisi birleşik yaptı. Ona dua et bak. Şafak Nur koymuşlar. <laughs> Yani Şafak değil annemin düz adı. Annemin adı diğer annemin adı dedi annem. Mancarını soğanlı kavuruyor. Bakın. Sen kavuracaksın, sen bunu su içeceksin ya.
Olmaz. Soğan kokar.
İyi olmaz ya şimdi. İyi hadi bakalım. Şimdi annem buradan Biber salçasını soğanla kavuruyor burada. Yemeğin içine atacak. İnşallah şu kamerayı alırım da size daha net güzel vloglar çekerim. İnşallah bilgisayar ve kameramı inşallah almış olurum da çekerim. Öyle gidiyor. Bizleri izleyenlere tüm selamlarımızı gönderiyoruz. Candan, samimi, canı gönülden. Köylülerimize, dostlarımıza, bizleri tanıyanlara, bizleri izleyenlere, bizleri evlerine misafir edenlere, herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Bizi duyanlara herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Bizi sevenlere, herkese ayrım gözetmeksizin. Bakınız. Bunu annem iri iri. Mancar da iri çünkü. Şöyle. İri iri annem bunu salçayla kavuruyor. İçine acı biber de atmış annem. Kömecimiz de oluyor. Ekmeğimiz de yapıyor. Günlük işler böyle bizde. <laughs> Evet. Basın. Evet, annem bunu kavurdu. Hadi gidiyoruz mu anne?
Gidiyoruz.
Hadi bakalım. Hadi anacığım.
Rüzgar çıkmış lan.
Rüzgar çıkmış babacığım ya. Anacığım bu ne? Anacığım, anacığım. Kız ana kız bekle kız, gitme kız, <laughs> dur kız. İçine salçasını attı soğanla birlikte. Pişmiş mi anne bunlar?
Pişiyor, önceki var o şekli.
Bir şey değil mi? İyi, çok güzel, elleri sağlık. Valla da tuzu da damağımda kaldı bunu. Biz bundan epeyden beri yemedik. Gözüm kız dumandan yandı anne kız. Evet. Gerçekten çok güzel. Oh. Bakın. Döşeme mancar değil. Bilmiyorum artık ne olacak. Bak iri iri değil mi anne? Göster şu irileri bak. Şöyle şu bak şu şu. Bak. Bak göster anne. Bakın iri iri mancarlar. Çatalla yiyeceği bunu değil mi anne?
Elinle yiyecek.
Ha, gibi tatlı olmuş diye annem. Allah. Bakın. Annem içine şeyini de attı. Bildiğiniz haşlama gibi ama içine salçası soğanını yaktık. Çok lezzetli oldu böyle. Hadi bakalım anne. Annem mancarının başında. Yemeğimiz de pişti. Yarım saatte tamam bunun işi. Değil mi? Annem bana dedi yarım saatte bunun işi tamam dedi ba. <laughs> Ben inanmadım. <laughs> Rüzgar vardı yani. Bizim videolar devam. Siz izlemeye devam. Biz de video çekmeye devam. Daha güzel olacak inşallah. Kameram vesaire aldıktan sonra daha güzel görüntüler olacak sizlere. Bakalım bunları sizler için inşallah. İlerleyen vadede başladık bu çekim. Pişti mi kız? Pişmiş pişmiş. Hadi bakalım anacığım, koy tencereye de gidelim yemeğimizi alıp da.
Olsun. Evet. Evet arkadaşlar. Annemin mancarı pişti. Saltana mancarı pişti. Elleri sağlık anne. Ay şuna bakayım. Bakın arkadaşlar. Aha bak bu böyle olur. Böyle yürüyüz buna. Annem etin şeyini koydu. Et diyorum ben de. Anne maşallah mancarı. Et ne ya? Anne et yanında.
Evet, mancar.
Mancarı çok güzel olmuş anne.
Evet. Güler abla bak saltana yaptım bugün.
İzleymiş mi Güler abla?
İzliyormuş.
Evet annem.
Olmasa ben sana davet ederdim. Sen etiyle bakarım ben sana.
Anacığım mancarı şöyle göster bakalım, ekrandan göster. Evet. Arkadaşlar bakın. Böyle irili mancar böyle olu.
Tamam ya işte.
Hadi babacığım bakay. Al.
Kapağını ayrı kapanı.
Hadi anne.
Hadi.
Çok güzel. Annem ekmeğini fırına götürüyor. Anne sana köylü fırını yapacağım, onu onda pişireceksin. Bak göreceksin, sana köylü fırını yapacağım anne.
İnşallah.
Hadi bakalım. Annem fırınına koya ekmeğimizi. Hadi bakalım.
Sedat kuzu mu bir dona?
Annem şöyle fırınına koy annem. Hadi bakalım hamurcu teyze. Go bakalım fırınıya. Ha. Anne bu ne zaman pişer?
Bir saat sonra.
Bir saat sonra pişer de annem bunu. İyi hadi bakalım. Kedi de gidiyor bizim. Hüsnü! Gel. Gel oğlum gel. Annem fırına koydu. Şimdi de pişecek arkadaşlar. Hah geldi. Gördün mü, bu bizi çok seviyor ya. Ha, bir tane de Hüsnü'ye geldi yanına. Tam buldular birbirlerini. Bunu koymadılar buraya. <laughs> Diğeri de Hüsnü abimiz. Bu da Hüsnü abimiz. Birbirinden buldular. Evet gidelim bakalım. Günlük işlerimize devam ediyor. Bir günümüz böyle geçiyor. Ekmeğimizi yaptık, mancarımızı pişirdik. Ekmeğimiz pişiyor fırında. Daha ne olsun? Günde köy işleri devam ediyor. Hadi bakalım, gazlarım da burada. Ah benim. Gel gel. <laughs> Bak geliyor. O erkek gazımız. Şunlar da kızlar. Hava bozdu. Çok hava değişik yani şu an. Hava çok bozdu ama ne? Rüzgar var havada, değişik. Şşt, şşt. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun? Ha? <laughs> Evet bak şunlara bak, şunlara şunlara. Ah beni. Bak o zayıf. Onu koymamışlar. Bakmamışlar ona. Bak bu güzel. Bu biz baktık buna. <laughs> Hadi bakalım. Annem tenceresini yıkayacakmış. Ana mancarımız Zonguldak yöremizi mancarı. Böyle oluyor, güzel oluyor. Bakın.
Yani yemeğimiz böyle çatalla birlikte bunu yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ellerine sağlık annemin.
Mancacı bugün. Mancacı.
Mancar yiyecek mi bu?
Yemeyeceğim.
Yemeyecek mi?
Akşam
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Arkadaşlar şurasını yedik. Ekmeğimiz oldu. Bakın içinde mısır unla birlikte olan komecimiz. Çok da güzel oldu. Annemin ellerine sağlık. Bakın puf puf. Nasıl kalkıyor gördünüz mü? Hamur değil bakın. Bakın. Gerçekten çok lezzetli. Güzel mi güzel. Ekmeğimiz. Çok lezzetli oldu. Zonguldak yöremizin ekmeği kömeç. Ekmeği nasıl olur? Mancarımızı pişirdik. Ekmeğimizi pişirdik. Anamın ellerine sağlık. Bakın. Davulda pişirdik. Hayden bize afiyet olsun. Evet. Bir günümüz de böyle geçti arkadaşlar. Bakınız. Yani olduğumuz yer güzel. Çok güzel.